Herkese merhaba. Dünyanın dört bir yanındaki akıllı telefonlar, dronlar ve GoPro kameralar. Bugün harika zaman geçirebilmeniz için çok çalıştık. Kendinizi rahat ettirin, sizin için mükemmel bir kombinasyonumuz var. Garip ve komik hayvanlar, biraz ekstrem sporlar ve diğer şeyler gibi. Ateş püskürten uçaklar. Gelin videomuza geçelim. Bu adam tecrübeli bir balıkçıya benziyor ve kanalında bir sürü faydalı video yüklüyor. Ama nasıl olur da bacaklarını öylece yana doğru batırır? Uzatıp kaplan köpek balığının ayaklarını ısırmasına izin verecek kadar. Bu olaydan sonra muhtemelen kayıkta kendisini rahat hissetmedi. Köpek balığı istese kanoyu ters çevirip adamı yiyebilirdi. Bir yandan bu video size dokunaklı gelebilir ve diğer yandan onu gördükten sonra kedi olarak doğmadığınız için üzülebilirsiniz. Size masaj yaparlar, yemek getirirler ve istediğiniz kadar uyuyabilirsiniz. Sydney Bondi plajı dünyanın en saf ve beyaz bir denizine sahip. Kumu ve dalgası sörf için mükemmel bir deniz ve dünyanın en iyi sörf yeri olarak kabul edilir. Ayrıca drone'unuz varsa yunusların mükemmel gösterilerini de izleyebilirsiniz. Etrafı binlerce balık olan yunusların av maceraları sizi heyecanlandıracaktır. Şuna bak, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma ünlü bir savaş uçağını çalıştıralım derken bir anda alev çıkıyor ve adamın resmen aklı yerinden çıkıyor. Ama itfaiyecileri çağırmayalım. Aslında her şey yolunda. Başlangıçta biraz öksürdü ve egzoz bölümünden az bir şey alev attı. Bugün kediler hakkında ne söylediğimizi hatırlayın. Kediler aslında çok esnek bir hayvandır. Kürkü büyük olduğu için siz de onu büyük görürsünüz. Bu kedinin buraya sıkışacağından endişelenmeyin. Kendisi dar alanların uzmanıdır. Darboğaz fiziğinden ve sağduyudan nasıl sakince aktığını kontrol edin. Su üstünde yürümenin imkansız olduğunu sanıyorsunuz. Ama bu adamın becerisi sayesinde ne güzel de yürüyor. Bu adama tek bir sorumuz var. Neden? Ördek yavrularından bazıları platforma biniyor, diğerleri bir oltaya takılmış balık gibi onu takip ediyorlar. Etrafta dolaşmanın garip yollarından bahsediyoruz. Bir fare annenin ailesini nasıl yönettiğine bakın. Bebekler hala çok küçükler. Kendi başlarına yürüyemezler. Bu yüzden anne bir tür tren inşa etmek zorunda kalmış. Görünüşe göre anne en yaramaz olanı dişleriyle taşıyor. Tüm gözleri onun üzerinde tutmaktan daha iyi.
İlk başta hasarlı bir uçağın bir yere taşındığını düşündük. Ama çok daha ilginç. Çünkü kamyonetin uçağı kaldırmak için yardıma ihtiyacı var. Tekerlekli bir şasi yerine iki büyük şamandıraya sahip bir Cessna yüz seksen beş C uçağını çekiyorlar. Ve kamyon onu çekerken hızlanıyor. Sonuçta uçak havalanıyor. Uzun bir süredir masanızda oturduğunuzu hissediyoruz. Bu yüzden biraz egzersiz yapmanızın zamanı geldi. Sadece kalkın ve bu su samurunun dansını tekrar etmeye çalışın. Bazı adamlar yamaç paraşütünü ekstrem bir spor olarak görmezler. Sen bilirsin. Ah, böyle insanlar var. Sadece onlara bu videoyu göster. Arada muhteşem çekimlerinde tadını çıkart ve senin takla attığını ve kayalardan sadece birkaç santim uzakta uçtuğunu hayal et. Bir doz adrenalin alacaksın. Denizin altında gerçekten kimin yaşadığını biliyor musun? Gerçek Sünger Bob ve Patrick. Kısa süre önce A B D Atlantik keşif gezisinden bir robot bu ikisinin yaklaşık bir nokta iki mil derinlikte kameraya kaydetti. Ancak arkadaşı gibi Sünger Bob'un pantolonu yoktu. Ama bu bizi ilgilendirmez. Önemli olan çizgi filmin doğru olmasıydı. Bilim adamlarına göre gerçek hayattan rahatsız edici bir gerçek. Deniz yıldızı süngerlerle beslenir. Bu yüzden olasılıkla akşam yemeğine hazırlanırken bulduk. Tayland ormanları birçok garip ve tehlikeli şey saklıyor. Ama onlar için küçük bir koyda büyük köpek balığı bile çok fazla. Oh, bekle, sorun değil. Bu sadece tüylü dalış yapan yerel bir bufalo. Burada hiçbir söze gerek yok. Gerçek bir becerinin ne olduğunu kontrol et. Bu kızın kaç tane doğru fırlattığını saymaya çalış. Şimdilik içeride kalmanız gerektiğine dair oldukça açık bir ipucu. Ve pencereden uzak durmak daha iyidir. Herkes kedilerin sıvı olduğunu yiyebilir ama hamsterlar ne olacak? Hayır, bu bir kobay değil. Kimakochi adında çok iyi beslenmiş bir hamster. Ama ağırlığına aldanmayın. Onun için hala kapının altından sürünerek geçmesi hiç de sorun değil. İnsanların uçamayacağını söylüyorlar. Ama gördüğünüz gibi Daniel Darby buna katılmıyor. Sadece bunun tadını çıkartın. Kanat giysisi tamamen çılgın bir hızla uçmak için tasarlanmış.
Zor bir şey yokmuş gibi görünüyor ama bunun nedeni gerçek bir profesyonel izliyor olmanızdır. Kanat giysisiyle uçmaya başlamadan önce en az birkaç yüz paraşüt atlayışı yapmanız gerekir. Birkaç ton ağırlığındaki bu adam gerçekten senden hiç hoşlanmadı. Kaçacak yer yok. Kendinizi nasıl kurtarabilirsiniz? Fillerin tuhaf danslardan korktuğu ortaya çıktı. Ama ezilme olasılığı çok yüksek. Ama işe yarıyor. Şimdi bir dalgıçın bu Pac-Man kaplumbağasını taze deniz anasının tadını çıkartmak için filme aldığı büyük bir set resifindeyiz. Sadece ağzını açık tutması yeterli. Hareket etmesine bile gerek yok. Çin'deki su birikintilerini asfaltlar kaldıramıyor ve onun yumuşak bir kurabiye gibi erimesini sağlıyor. Tamam, uzmanlar bunun su birikintisiyle ilgisi olmadığını söyledi. Yeraltı suyu kelimenin tam anlamıyla tüm toprağı yıkadı. Peki bu adamlara dokunmadan önce ekrandan uzaklaşmanız için hala zamanınız var. Evet, onlar yaşıyorlar ve bu size güven verici gelmiyorsa o zaman hasatçıların aslında örümcek türlerine ait olmadığını, örümcek ağları ve hatta zehirleri olmadığını bilmelisiniz.